Merhaba, Kral and Queen kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Sizlere söz verdiğim gibi bu özel mama tarifimizi sizlere vermek için bugün kamerayı mutfaktan açıyorum. Ee, bu özel mama tarifini vermeden önce size malzemeleri saymak istiyorum. Daha sonra neden bu özel mamayı veriyoruz, neden hazır yaş mama kullanmıyoruz da biz özel olarak kendimiz yapıyoruz, bunlardan biraz size bahsedeceğim. Evet, şimdi sırayla sizlere malzemeleri göstermek istiyorum. Şöyle bir tavuk kullanıyoruz. Yani bu tavuk parçalı kemikli tavuk olarak geçiyor. Bunu önce haşlıyoruz. Güzelce haşlıyoruz tavuğumuzu. Bir adet havuç, bir adet patates. Eğer çok sulu kalırsa da bir adet böyle ufak bir parça ekmek kullanacağız. İsterseniz içerisine bezelye de ekleyebilirsiniz. Kediler bezelyeyi de çok seviyorlar bu arada. Piştikten sonra kedimize vermeden önce bu fish oil'den biz tabaklarına damlatıyoruz iki üç pompa kadar. Bu fish oil de tüylerinin dökülmemesini sağlıyor, daha sağlıklı uzamasını ve yumuşacık olmasını sağlıyor. Yani siz kedinize ne kadar iyi bakarsanız size o şekilde karşılık geri dönüş vermiş olacaktır. Yani yumuşak tüylü, uzun tüylü eğer olmasını istiyorsanız, tüylerin dökülmemesini istiyorsanız mutlaka bu ürünü kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman yavaş yavaş başlayalım. Tavuğumuzu ekleyelim. Ve kaynamış su. Ben genelde kaynamış sudan yapıyorum ki daha çabuk pişsin diye. Çünkü tavuğu uzun süre kaynatacağım ve suyunu bol koyuyorum. O kaynayan suda sebzelerimi de aynı zamanda pişireceğim. Şöyle göstereyim, neredeyse ağzına kadar doldurdum tenceremi. Bu bu şekilde yirmi yirmi beş dakika kadar sadece tavuğu pişireceğim. Bu sırada da patatesimi, havucumu doğrayacağım. Önemli bir yere değinmek istiyorum. Kesinlikle soğan ve sarımsak koymayın. Soğan ve sarımsak e, insanlar için çok önemli ve yararlı olabilir. E, ama hayvanlara, yani özellikle kedilere çok zararlı. Bu yüzden sadece havuç, patates ve isterseniz isteğe bağlı bezelye de koyabilirsiniz. Ben bazen bezelye de koyuyorum. Şimdi tavuklarımı haşlanmayı bırakıyorum. Kabuklarını soyuyoruz güzelce. Kendimize nasıl yemek hazırlıyorsak evcil hayvanımıza da o şekilde hazırlıyoruz. Ben evde kendim hazırlayıp içerisine ne koyduğumu biliyorum. Hayvanıma ne kadar yararlı olduğunu biliyorum. Bana bu şekilde daha iyi geldi. Hem maliyeti açısından hem sağlık açısından. Ben bu şekilde küp küp doğruyorum.
Hem pişmesi daha kolay oluyor hem daha sonrasında blenderdan çektirdiğimde, e, unuttuğum bir parça olursa, yani güzel çekilmemiş olursa hayvanım daha rahat tüketebiliyor. Ben bu tarifi tavukla yapıyorum ama siz isterseniz etle de yapabilirsiniz. Yani benim tavukla yapmamın sebebi Maine Coon'lar tavuğu çok seviyorlar, et tüketmiyorlar ama sizin evde başka bir cins kediniz varsa veya bir köpeğiniz de varsa, ben dışarıdan yaş mama almak istemiyorum diyorsanız etle de yapabilirsiniz. Zaten karakter olarak Maine Coon kedileri köpeklere çok benziyorlar. Yani sadıklar, işte sakinler, sahiplerine aşırı düşkünler. Bu konuda karakter olarak köpeklere çok benziyorlar Maine Coon'lar. Evet, tavuğum yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine küçük küçük doğradığım patatesi ve havucumu ekliyorum. Biraz sonra tavuğumu çıkartıp e, kemikleri etinden ayıracağım. E, içine atacağım biraz ama sebzelerimin pişmesini bekliyorum bunun için. Bir de herhangi bir baharat vesaire hiçbir şey atmıyoruz. Sadece en son piştiğinde ufacık, yani bir çimdik diyebildiğimiz kadar tuz atacağım içine. Onun haricinde hiçbir baharat atmıyoruz kesinlikle. Hayvanlar için bu çok zararlı. Sebzelerim biraz pişti. Ben dediğim gibi bu eti çıkartacağım. Biraz soğusun, e, hafif kemiklerinden ayıracağım ve sadece etleri içine atacağım ki daha sonrasından blenderdan çekerken daha kolay olsun diye. Bir de şimdi soracaksınız e, Kral ve Queen nerede diye. Kral ve Queen'e mutfağa girmek yasak. <laughs> O yüzden mutfakta yoklar. Size zaten bir önceki videomda söylemiştim. E, bunlar çok zeki ve e, sahiplerinin sözlerini çok dinleyen kediler. E, biz onlara mutfağa girmek yasak dediğimiz için <laughs> mutfağa girmiyorlar. Evet, şimdi sebzelerim iyice pişti. Tavuklarımı da bu şekilde iri iri parçaladım. Tavuklarımı tekrar tenceremin içine alıyorum. Ufak bir parça şu şekilde bayat ekmek kullanıyorum. Ben genelde, siz de bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi yemek iyice pişti. Ekmekler içinde iyice yumuşadı. Ee, şimdi bunu birkaç dakika blenderdan çektireceğim. Tamamen pürüzsüz olacak. Şimdi ben bunu blenderdan çektim. Şu an sıcak olduğu için kıvamı biraz size sulu gelebilir. Ama bu soğudukça koyulaşacak. Bu bizim kedilerimize yaklaşık iki üç gün kadar gidiyor. Şu şekilde. Biraz da şimdi tabaklarına koyacağım. Kral ve Queen bakalım nasıl tepki gösterecekler. Beğenecekler mi? Siz de canlı canlı görmüş olursunuz. Son olarak bu söylediğim fish oil'den iki pompa buradan sıkıyorum. Güzelce her yerine dağıtıyorum. Gel, gel.